Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
En hedefsiz takımların kupa hedefi varken Fenerbahçe'nin hiçbir şeyi yok elinde. Öyle bir takım kurmuşlar ki Gökhan ne üçüncü olabiliyor ne şampiyon olabiliyor. Yani böyle arada bir takım bu. Yani tabii Osimhen'in bu sene çok fazla lige etki ettiğini de söylemek lazım. Yani bir Osimhen farkı bu sene esasında aradaki farkı oluşturan bu 8 puanlık farkı bence çok net Osimhen oluşturdu. Tabii ki hani Okan Hoca'nın emeğine şusuna busuna falan bir şey söylemiyoruz ama hani Osimhen'i al Fenerbahçe'ye koy. Aynı puan farkından daha fazlasını belki Fenerbahçe yapabilirdi. O kadar önemli ve direkt sonuca katkı yapan bir oyuncu. Şimdi Başakşehir mücadelesi tamamen bu ruh haliyle <laughs> sahaya çıkacak Fenerbahçe. Yani tamamen hedefsiz olmak. Çünkü bütün maçlarını kaybetse de üçüncü olamıyor. Bütün maçlarını kazansa da şampiyon olamıyor. Böyle bir duruma geldi. Acayip bir durum yani bu. Tabii içeride de bir takım karışıklıklar var malum. Şu imza toplama hadisesi filan. Bunu sürekli bağıra bağıra söylüyorum. Sen bana Ali Koç yalakası falan diyorlar yani. Ulan ben ne Ali Koç yalakası olacağım kardeşim? Beni bilen biliyor. Ben kimseye minnet etmiyorum. Bir adamım yani. Ne Ali Koççu, ne Aziz Yıldırımcı, ne başka Ahmetçi, Mehmetçi. Ben öyle bir adam değilim yani. Fakat imza toplamayın derken ben Fenerbahçe'nin gelenekleriyle ilgili esasında bir şey söylemeye çalışıyorum. Yani Fenerbahçe Başkanı 10-12 bin tane imza toplanıp da gönderilir mi Allah aşkına ya? 8 ay önce seçilmiş başkan, 9 ay önce seçilmiş başkandan bahsediyorum yani. Bu çok ayıp bir şey. Tutmuşlar Kadıköy'de 3 tane noterle anlaşmışlar. Bir tane otelde yine başka bir noter. Oradan gelene ücretsiz noter parası vermeden imza verdiriyorlar. İmza rakamlarıyla ilgili sürekli farklı farklı duyumlar geliyor. 2-2500 diyen var, 5000 diyen var. Böyle hani tam net bir rakam oluşmuş değil şu anda. Yarın da Ali Bey'in biz tesislerde, Faruk Ilgaz tesislerinde neredeyse bütün Türkiye'deki derneklerle bir araya geleceği duyumunu aldım en azından öyle söyleyeyim. O da herhalde kendince bir destek arayışı içerisinde. Bu arada imza toplanmaya devam ediyor. Tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Fenerbahçe'nin imza toplayarak gönderilmez. Gönderilmemeli. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Zaten baktığın zaman hani böyle imzaya önderlik edecek veya imza verince ya ben imza vereyim de şu adam başkan olsun diyeceğim bir isim de yok şu anda ortada yani. Dolayısıyla şu imza toplama işinden ben Fenerbahçe'ye çok rica ediyorum, lütfen vazgeçsinler. Yani bütün herkese, bütün spor kamuoyuna, herkese Türkiye rezil olursunuz yani.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'den PSG'ye çifte transfer hamlesi. Fenerbahçe'de seçim gündemi ve kulüp içi muhalefet bir yandan devam ederken yönetim gelecek sezonun kadro planlamasını da bir an olsun ihmal etmiyor. Başkan Ali Koç ve ekibi takımın eksiklerini nokta atışı hamlelerle kapatmak için kolları sıvadı. Bu doğrultuda Sarı Lacivertliler transferde rotayı Fransa'ya yani Paris Saint-Germain'e çevirdi. Ara transfer döneminde PSG'den kiralanan Milan Skriniar, kısa sürede gösterdiği istikrarlı performansla hem teknik heyetin hem de taraftarın beğenisini kazanmıştı. Sahadaki liderliği, hava toplarındaki hakimiyeti ve tecrübesiyle savunmaya büyük katkı sağlayan Slovak stoper için artık kalıcı çözüm aranıyor. Başkan Ali Koç'un sportif direktör Mario Branco'ya Skriniar'ı bitir talimatı verdiği öğrenildi. PSG ile yapılan ilk görüşmelerde bu transfer masaya yatırıldı ve Fenerbahçe bonservis konusunda oldukça kararlı. Ancak Paris çıkarması yalnızca Skriniar ile sınırlı değil. Fenerbahçe hücum hattına da üst düzey bir takviye yapmanın peşinde. Hedefteki isim ise Fransız devi PSG'nin 2023'te tam 95 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Randal Kolo Muani. Hızı, çevikliği ve bitiriciliğiyle dikkat çeken genç forvet, beklentileri tam olarak karşılayamayınca sezonun ikinci yarısında Juventus'a kiralanmıştı. İtalyan kulübünün oyuncunun satın alma opsiyonunu kullanma gibi bir planı olmadığı belirtilirken, PSG'nin de Kolo Muani'yi yeni sezon kadrosunda düşünmediği kulislerde konuşuluyor. İşte bu durum Fenerbahçe'nin devreye girmesini kolaylaştırıyor. Yönetim bu transfer için kiralama formülünü masaya koydu. Plan oldukça net. Önce kiralık anlaşma, ardından zorunlu satın alma opsiyonu ile işi bitirmek. Sarı lacivertli yönetim her iki transferin de sezon öncesi hazırlık kampına yetişmesini hedefliyor. Özellikle Mourinho'nun takımda kalması durumunda bu iki yıldızın gelişiyle hem savunma hem de hücum hattında ciddi bir kalite artışı yaşanacağı düşünülüyor. Görüşmelerin önümüzdeki günlerde daha da hız kazanması bekleniyor. Fenerbahçe'nin Paris çıkarması yalnızca transfer sezonunun değil, kulübün geleceğinin de şekillenmesinde büyük rol oynayabilir. Süper Lig'de saha içindeki rekabetin bir benzeri şimdi transfer masasında yaşanıyor. Ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray bu kez aynı yıldız için kolları sıvadı. Takvim'in haberine göre iki kulüp de sezon sonunda Napoli ile sözleşmesi sona erecek olan İtalyan kaleci Alex Meret'i kadrosuna katmak için devrede. 27 yaşındaki file bekçisi bu sezon Napoli'de istikrarlı bir grafik çizdi ve Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Ancak sözleşmesinin bitecek olması onu yaz transfer döneminin en gözde serbest oyuncularından biri haline getirdi. Hal böyle olunca kaleci arayışındaki Fenerbahçe ve Galatasaray için de Meret oldukça cazip bir fırsata dönüştü.
Fenerbahçe cephesi sezon boyunca zaman zaman kaleci performanslarından memnun kalmadı. Özellikle Avrupa maçlarındaki kritik anlarda yaşanan basit hatalar bu bölgeye deneyimli bir isim kazandırma ihtiyacını ortaya çıkardı. Galatasaray ise Muslera sonrası döneme hazırlık yapmak istiyor. Uruguaylı eldivenin yaşının ilerlemesi sarı kırmızılıları yeni bir uzun vadeli kaleci arayışına yönlendirmiş durumda. İtalyan kalecinin Avrupa'dan da bazı teklifler aldığı belirtiliyor ancak hem Fenerbahçe'ye hem de Galatasaray'a sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. İstanbul'da oynamaya sıcak bakan Meret'in Şampiyonlar Ligi gibi hedefleri olan kulüplerde forma giymek istediği ve bu yüzden Türkiye'den gelen teklifleri ciddi şekilde değerlendirdiği ifade ediliyor. Bu transferde dikkat çeken bir diğer detay ise Meret'in bonservisinin elinde olması, yani iki kulübün de kasasından yüksek bonservis bedelleri çıkmadan bu kaliteli ismi kadrolarına katma ihtimali bulunuyor. Ancak bu durum Meret'in maaş beklentisinin de ciddi olacağını gösteriyor. Oyuncunun menajeriyle yapılan ilk temasların olumlu geçtiği ama kesin kararın sezon sonunda verileceği öğrenildi. En-Nesyri için sürpriz transfer iddiası. Sarı lacivertli ekipte ismi ayrılık iddialarıyla gündeme gelen Youssef En-Nesyri hakkında flash bir gelişme yaşandı. En-Nesyri'nin İngiliz ekibi Fulham'ın da radarına girdiği iddia edildi. Rodrigo Muniz'in sakatlanması, Raul Jimenez'in yaşı ve Carlos Vinicius'un da istenilen seviyede olmamasından dolayı ada temsilcisi yaz transfer döneminde santrfor alacak. Listede En-Nesyri'nin de bulunduğu ileri sürüldü. Fenerbahçe'ye sezon başında 19 milyon bonservis bedeliyle katılarak Sarı lacivertli ekibin tarihinde en yüksek transfer bedeli ödediği isim olan Faslı futbolcunun Sarı lacivertli ekiple 2029 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. 27 yaşındaki isim Fenerbahçe formasını 49 maçta giyerken 27 gol 7 asistlik performans gösterdi. Fenerbahçe'de Szymański için ayrılık kapısı açık. Sabahta yer alan habere göre Szymański için 20 milyon euro bonservis bedeli belirleyen Fenerbahçe, oyuncuya gelen teklifleri değerlendirmeye hazırlanıyor. Orta sahadaki köklü değişimde İsmail Yüksek ve sözleşmesi bitecek Dusan Tadic ile de yolların ayrılması bekleniyor. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle takımda yeterince yer bulamayan İsmail de kariyerine Avrupa'da devam etmeye sıcak bakıyor. Sarı lacivertliler yaş ortalamasını düşürerek daha dinamik, tempolu ve gelecek vadeden bir orta saha inşa etmeyi planlıyor.
Mario Branco açıkladı, yeni sezonda yoksunuz beyler. Sarı lacivertlilerde kaptanlar Edin Dzeko ve Dusan Tadic'le yollarını ayıracağı öğrenildi. Sözleşmeleri yıl sonunda bitecek iki yıldızla sportif direktör Mario Branco'nun bir görüşme yaptığı belirtiliyor. Yapılan zirvede Branco'nun iki yıldıza gelecek yıl takım planında siz yoksunuz dediği öğrenildi. Sarı lacivertli yönetimin Dzeko ve Tadic'in ardından açılan boşluk için hemen transfer çalışmalarına başlayacağı gelen bilgiler arasında. Bu gelişmenin ardından Dzeko ve Tadic ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken Fenerbahçe'nin bu hamlesiyle önemli bir maaş yükünden kurtulacağı aktarılıyor. Yıldız transferlere imza atması beklenen ve bu nedenle kasasını da düşünen Fenerbahçe'nin iki futbolcunun yıllık maaşı 8 milyon euro olarak öne çıkıyor.